Merhaba arkadaşlar. Biz bugün sahile geldik. Martılara ekmek atıyoruz. Çınar, sen mi atacaksın İrem?
Evet, hadi atıyorum. Neydi şunun adı?
Martı.
Atıyoruz arkadaşlar.
Ay evet, Çınar sen.
Çınar atamıyor arkadaşlar.
Evet, Çınar atamıyor.
Ben şimdi tekrar atıyorum.
Evet. Çağlar sen attın mı?
Evet arkadaşlar, onu da
Evet.
Ben de yiyorum.
Sen de ye, <laughs> martılara da at. Çınar sen atamıyorsun anneciğim.
Aldılar Çınar'ın. Evet.
Gel Çağlar gel. Çağlar çok acıkmış, atmıyor, kendi yiyor.
Acıkmışım ve
Bak bakayım.
Kurt gibi acıkmışım.
Öyle mi?
Atıyorum. Hayır, asla vermeyeceğim size. Evet, onu da aldılar.
Ay İrem bak bak nasıl geldiler, gördün mü?
Evet arkadaşlar, üstümüze geliyorlar. Ay.
Gel teyzenin yanına gel sen de.
Ben asla atmayacağım kargaları. Bir şey atmayacağım.
Tamam, <laughs> karga.
Karga,
Karga değil onlar oğlum.
Ben bir şey atmayacağım asla.
Çınar, Çınar. Çınar gelsene.
Teyze atma ya. Atma. Arkadaşlar bu sefer havada yakaladılar galiba.
Evet.
Basmayı çıkarayım da.
Ay İrem gel İrem.
Ay, ay,
Aa, köpeğe bak Çınar. Çağlar köpeğe bak.
Git buradan.
Görsen korkardın zaten.
Git.
İrem. Evet, atıyor musun İrem? Çok havadan.
Ay, ay. O neydi öyle? Aldılar. Bu sefer
Bak bak İrem İrem. Onlar atıyorlar. Siz...
Biz de atalım. Hayır. Bas.
Ah.
Ya yediler seninkini de ya.
Çağlar atamadın mı sen? Atamadın mı Çağlar?
Şimdi iki tane kaldı. Ay, ay, ay. Sonuncuyu da Çınar atsın.
Tamam. Gel.
Atabilecek mi bakalım?
At bakayım Çınar. Çok havadan. Yere atacağım. Ay bak geldiler abisi. <laughs>
Benden atacağım.
Sen ablana ver, teyzene ver. Al teyzesi.
De sana.
Arkadaşlar
Hayır, ben yemeyeceğim. Hayır.
Aa bak geldiler.
Aldılar.
Ay ay ay.
Hadi ben de atayım.
Ver bir tane teyzesi. At hadi oğlum. At hadi. Dur Çağlar çık. Attın. Aferin.
Bu da kim ya? Evet arkadaşlar. Ay onlar da geldi.
Şöyle gel. İrem, İrem gel ablacığım.
Hadi anne yiyeyim mi? Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlılar.
Bak bak Çağlar bak.
Hayır hayır.
Korkma korkma abisi.
Ay. Ay.
Korkma anneciğim.
Galiba biz buradan gitsek iyi olacak.
Bak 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 İrem İrem.
Kuşlar tabii ki gelmiyorlar pek yakına. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sen de söyle Çağlar.
Anne, martıların annesi yok.
Yok mu? Onlar annesi. Sen atabildin mi?
Yok anne, beni kimi de yedi.
Attın o zaman. Çınar sen de gel.
Lan oğlum defolun gidin buradan. Defolun. Defolun buradan defolun. Oğlum defolun buradan.
Gel şöyle teyzenin yanına gel anneciğim.
Oğlum defolun buradan.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.